Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size Airfryer'da sufle yapacağım. Tarif vererek. Bim'den böyle sufle kapları aldım. Karton. Bir paket bitter çikolatam var. Tarif vererek hep beraber deneyelim. Başlayalım. Evet arkadaşlar, normalde bitter çikolatayı benmari usulü, yani buharda eriterek kullanılabilir. Ben burada önce tereyağını eritip çikolataları atarak ocakta eritmeyi düşünüyorum. O şekilde de olur, bu şekilde de olur. Hemen biraz tereyağı ocakta eriyecek. İçine de çikolatalarımızı ekleyip ikisini beraber şu şekilde tavada eriteceğim. Tereyağım eridi. Çikolataları atalım. Çikolatalar eriyene kadar bekleyeceğiz. Bakın çikolatam çok güzel eridi. Hemen tarife devam edelim. Çok fazla durdurmayın arkadaşlar, yanmasın. Evet, tarif şöyle arkadaşlar. 3 yumurta, yarım su bardağı toz şeker, yarım su bardağı un ve çikolatamız ve çok az tuz atacağım. 3 yumurtayla şekeri önce bir karıştıralım. Evet arkadaşlar, 3 yumurta, şekerimizi atıyoruz. Çok az da tuz attım. Hemen bunu ister blenderla ister bu şekilde benim yaptığım gibi köpürene kadar güzel bir çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, çırpma işi bitti. Şimdi çikolatayı ekeceğim. Evet, erittiğimiz çikolatayı bu karışıma boşaltıyoruz. Bakın çikolatamı boşalttım. Hemen bunu da çırpayım. Evet. Daha sonra buna unu atıyorum. Güzel bir çırptıktan sonra sufle kaplarını ekleyip airfryer'da pişireceğim. Hep beraber göreceğiz nasıl olduğunu. Şimdi hemen bakalım kaç kutu sığacak buraya. 1, 2, 3, 4. 4 tane sığdı. Hemen içine aktarma yapayım. Evet. Doldurdum kapları ama dördüncüye tam yetmedi. Arkadaşlar, verdiğim tarifte tam 4 tane iyi çıkmıyor. Biraz fazlaca malzemeleri koyabilirsiniz. Hemen hep beraber bakalım airfryer'da sufle nasıl olacak. Ama hangisiyle yapacağız? Herhalde airfryer'da yapmamız gerekir. 200 derecede 5 dakika deneyeceğim. Başlasın bakalım. Evet, 5 dakika bitti. Güzel güzel kokuları geldi. Hemen bakalım pişmiş mi? Pişmiş gibi duruyor arkadaşlar. Şu az olanla kontrol edelim bir kaşıkla. Evet. Bakın. Çok güzel pişmiş. Dışı böyle kek gibi, içi de çikolatalı. 200 derecede 5 dakikada pişirdim. Bakın. Ben de ilk defa yaptım. Hatta çok sufle yapan biri değilim ama vallahi bu kadar pratik olacaksa galiba sık sık yapacağım. Evet arkadaşlar. Gerçekten güzel pişirmiş. Beğendim ben bu işi. Çok pratik. Sadece verdiğim malzemelerde 4 tane çıkmadı. Biraz daha unu, şekeri fazla koyup ya da çikolatayı, tereyağını fazla koyup işte malzemelerini bir tık arttırırsak tam 4 tane çıkabilir. Daha da fazla yapmak isterseniz 2 katı yaparsınız. 5'er dakikadan 8 tane sufle pişirebilirsiniz. Ben bu işi çok sevdim. Eminim eşim de sevecek çünkü o zaten tatlıyı çok seviyor. 3. Takalım yerine. Kirlenme falan da yok. Harika. Bakın. Böyle. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.